Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bunlar daha çok cümlede anlamda işte şu şekilde çıkıyor. Diyor ki yukarıdaki paragrafta hangi anlatım özelliği kullanılmıştır ya da hangisi kullanılmamıştır şeklinde soruyor. O yüzden kavram olarak mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şöyle başlayalım. Mesela duruluk ve yalınlık. Sorularda çok veriliyor. Ve siz durulukla yalınlığı ayırt edemiyorsunuz. Ayırt edemediğiniz için de sorularınız gidebiliyor. Mesela diyor ki üçüncü cümle duru bir cümle değildir ya da yalın bir cümle değildir. Şimdi duru ne? Yalın ne? İlk önce onu bilmemiz lazım. Duru ne biliyor musunuz? Hatta onu sormayayım. Mesela birinci cümle duru mudur değil midir arkadaşlar? İlk önce siz bana söyleyin. Bir düşünün. Şimdi diyeceksiniz ki durudur ya da değildir. Neye göre? Şimdi bakın arkadaşlar. Eğer ki size durudur ya da değildir diye soruyorsa cümlenin içerisinde gereksiz sözcük kullanılmamış olması gerekiyor. Gereksiz sözcük. Eğer ki varsa duru değildir. Yoksa da durudur. Peki yalınlık? Yalınlıkta eğer ki cümle içerisinde söz sanatları kullanıldıysa yalın değildir. Kullanılmadıysa yalındır. O zaman birinci cümle yalın mıdır? Pardon, e, duru mudur değil midir? İnceleyin bakalım. Beraber yürüdük yağan yağmurda. Arkadaşlar duru değildir. Neden? Çünkü yağmur zaten yağar. Bir daha yağan yağmur demeye gerek var mı? Hayır, kesinlikle yok. O zaman bu bir duru cümle değil. Peki ikinci cümleye bakın bakalım. Bu bir yalın cümle midir? Değil midir? Altın sarısı, güneş gibi saçlarım beni mest etti. Kesinlikle yalın değil, değil mi? Neden? Çünkü benzetmeler var burada. Söz sanatları var. O zaman söz sanatları varsa yalın değil. Peki duru mu? İşte burada karıştırıyorsunuz. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu bir duru cümle. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi burada hiçbir sözcük gereksiz değil. Söz sanatları gereksiz sözcüklere girmiyor. Yani bazı kişiler işte odun olabilir. Yani hiçbir şekilde edebiyat kısmından hoşlanmıyor olabilir. Ruhsal durumları çok da çek- çekmiyor olabilir. Ama söz sanatları kesinlikle gereksiz sözcüğe girmiyor. Gereksiz sözcükleri biz nerede görmüştük? Anlatım bozukluklarında görüyorduk. Mesela ee, aynı kelimeler ard arda geliyorsa mesela ne gibi?
Ee, senin için bu e, güçlü ve kuvvetli bir adamdı mesela. Güçlü ve kuvvetli zaten aynı anlama geliyor mu? E, geliyor. O zaman burada kullanmaya gerek var mı? Yok. Ama e, dalyan gibi, işte dağ gibi e, kuvvetli adamdı. Burada bir benzetme var. Gereksiz bir sözcük yok. O zaman kesinlikle söz sanatları gereksiz sözcük değildir. Bu, bu cümle yalın değil ancak duru bir cümledir. Bunlara dikkat edelim. Peki. Aşağıdaki cümle duruluk ve yalınlık açısından değerlendirelim. Bu cümle duru bir cümle değil. Neden? Biçem ve üslup aynı anlama gelmiyor mu? E geliyor. O zaman kalkıp da benim bunu beraber kullanmama gerek var mı? Yok. O zaman bu cümle duru değil. Yalın mı bakalım? Sanatçı biçem ve üsluba önem veriyor. Hiçbir tane söz sanatı yok. O zaman bu cümle yalın bir cümledir. Tamam. Peki. Ee, en sonuncusuna bakalım. Gözlerindeki ok gibi bakışlar gönlümü deldi geçti. Bakıyorum bir kere söz sanatı var değil mi? Söz sanatı varsa yalın değil. Ama hiçbir tane gereksiz sözcük yok. O zaman bu cümle duru bir cümle. Ayrıca duruluğa aynı zamanda şeyde denilebiliyor. Sözcük cimriliği de denilebiliyor. Yani gereksiz hiçbir sözcük kullanılmıyor. Sözcük tasarrufu da diyebilirsiniz. Peki. Az önce söylediğim şeyler, not alırsınız. Özlülük, evrensellik, doğruluk ve doğallık cümlelerine gelelim. Şimdi özlülük ne arkadaşlar? Mesela ya da şöyle gideyim, cümleler içerisinde üstünden gidelim. Ben koyun olsam sen de kuzu olsan. Bu bir cümle doğru bir cümle mi? Diyeceksiniz ki değil. Ama neye göre arkadaşlar? Şimdi size desek ki mesela birinci öncüldeki cümle doğruluk açısından doğru değildir. Şimdi neye göre değerlendireceksiniz? Kesinlikle anlama göre değil. Neye göre değerlendireceksiniz biliyor musunuz? Dil bilgisine göre. E şimdi bakıyorum. Ben koyun olsam sen kuzu olsam mı? Değil değil mi? Kuzu olsan. O zaman burada yüklem eksikliği mi var? Evet. O zaman dil bilgisi açısından doğru değil. O zaman bu cümle doğruluk açısından doğru değil. O zaman doğruluk deyince biz dil bilgisi açısından değerlendiriyoruz. Peki. İkinci cümleye bakalım. Yazar öykülerini evrene sığdırmış. Mesela bu şekilde sözcüğün altını çiziyorlar. Diyorlar ki e, aşağıda yukarıda altı çizili sözcü, e, sözcüklerde hangisi vardır? Peki bakın bakalım evreni sığdırmakla alakalı hangisi var? Yani bu e, iki kelime şunlardan hangisine giriyor sizce? Hangi anlatım özelliğine giriyor?
Şimdi düşünmeniz lazım. Evreni sığdırmakla alakalı kafanıza bir şey oluşmuş olması lazım. Ne demek istiyor evreni sığdırmakla alakalı? Şunu demek istiyor. Mesela öykü dediğin kısadır değil mi? Ama o kısacık öykünün içerisine birçok bilgiyi, duyguyu sığdırmış demek istiyor. O zaman kısa anlatımla çok şeyi anlatıyorsa bu bir özlü cümle değil midir ya da özlü bir kitap değil midir? Evet öyledir. Mesela atasözleri de özlü sözdür değil mi? Neden? Çünkü kısacık bir cümle verir ama içerisinde birçok şey anlatır. İşte burada da öykü de kısacık şeyler veriyor ama neredeyse tüm duyguları, evrendeki tüm her şeyi veriyor. İşte biz buna özlülük diyeceğiz. O zaman şu iki kelimeyle bize ne anlatmaya çalışmış? Özlülüğü anlatmaya çalışmış. Peki. Karacaoğlan duygularını içten, içinden geldiği gibi anlatmış. İçinden geldiği gibi kelimeleriyle hangisini vermeye çalışmış? Çok bariz belli bu değil mi? Doğallığı vermiş. O zaman bu doğallıkla alakalıdır. Peki en sonuncusuna bakın bakalım. Osho sadece Hintli vatandaş değil, bir dünya yazarıdır. Dünya yazarıdır kelimeleriyle buradakilerin hangisine de değmiş? Evrenselliğe. Neden? Burada dünya yazarıdır de, demesini neyi kastediyor? Mesela adam Hintli, yani ırk olarak Hintli, fakat yazdığı şeyler Hintlilerle alakalı değil, insanların genel duygularıyla alakalı. Evrensellik neydi? Tüm insanlığa, aynı zamanda tüm zamana seslenebilmekti. Mesela Mevlana ne diyor? İşte e, ne olursan ol gel. Yani kimseyi ayırt etmiyor. İşte biz buna ne diyoruz? Evrensellik diyoruz. O zaman dünya yazarı kelimeleriyle de bize neyi vermeye çalışmış? Evrensellik kavramını vermeye çalışmış. Peki devam edelim. Şimdi açıklık, yoğunluk, ulusallık. Şu ulusallıktan başlayalım. Adam toplumun sesi olmuştu dediğim zaman bu evrenselliğin tam tersi. Ulusallık milliyetçilikle alakalı. E şimdi toplumun sesi kelimesiyle de ne anlatmış bize? Bir millete aitliği anlatmış. Yani o milletin duygularını aktarmış demek oluyor. İşte bu da ulusallıkla alakalı. Evrensellik tüm insanlığı kapsama durumu, ulusallık ise bir milleti sadece kapsama durumu. O zaman toplumla alakalı şeylerden bahsediyorsa ulusallıktan bahsediyordur. Peki. Birinci cümleye bakalım. Birinci cümle açık bir cümle mi arkadaşlar?
Şimdi açıklık ne diyeceksiniz? Açıklık şu arkadaşlar. Okuduğunuzda tek bir anlam çıkıyorsa o cümle açık cümledir ama çıkmıyorsa açık bir cümle değildir. Hatta birinciden değil ikinciden başlayın. Ok baban gibi eşek olma. Şimdi arkadaşlar, eğer ki ben oku kelimesinden sonra virgül getirirsem, oku baban gibi eşek olma. Yani babası eşekmiş, çocuk da eşek olmasını istiyor annesi. Birinci anlam bu. Ama oku baban gibi, yani virgülü buraya koyarsam, oku baban gibi eşek olma. Yani babası okumuş, adam akıllı, insanlara faydalı olmuş, eşek olmamış, çocuğunun da eşek olmamasını istiyor. O zaman bu cümle açık değil. Niye açık değil? Noktalama işaretinin yanlışlığına. Peki birinci cümle açık mı? Ehliyetini polis almış, doğru mu? Kimin ehliyeti arkadaşlar? Senin ehliyetini mi polis almış? Onun ehliyetini mi polis almış demek istiyor. İşte burada zamir eksikliği var. O zaman bu cümlede açık değil. Peki üçüncü cümle açık mı? Sen futboldan benden daha çok hoşlanırsın. Açık değil. Neden? Çünkü sen futboldan benden daha çok hoşlanırsın diyor ya. Futboldan mı daha çok hoşlanıyor? Yoksa, yani şöyle söyleyeyim. E, benimle futbolu mu karşılaştırarak futboldan mı daha çok hoşlanıyor? Yoksa ben mi daha çok hoşlanıyorum futboldan? O mu daha çok hoşlanıyor? Yani iki tane yine anlam çıkmış oluyor. Peki en son yoğunluğa gelelim. Bu özlülükle karıştırılıyor. Çok dikkat etmeniz lazım. Mesela bu roman so- e, soğan kabuğunu andırıyordu. Burada yoğunluk var arkadaşlar. Yoğunluk ne biliyor musunuz? Mesela bir kişi size bir şey anlattığı zaman onun içerisinden derin derin başka anlamlar çıkartıyorsanız yoğundur. Ama özlülükte öyle bir durum yok. Mesela özlülükte bir cümle veriyor. O cümlenin içerisinde birçok şeyi anlatmış. Hani düş, e, düşündüğünüz zaman o birçok anlamı herkes çıkartabilir. Ama yoğunluğu herkes çıkartamaz. Mesela Kur'an. Kur'an'daki bazı ayetler. Siz okuduğunuzda sadece bir anlamını anlarsınız ama evliyalar okuduğu zaman onun belki çok çok altındaki başka anlamları çıkartır. O zaman yoğunluğu herkes anlayamaz ama özlülüğü herkes anlayabilir. Özlülük aslında bir nevi özetleme gibi diyebiliriz. Yani bir şeyin özetlenmiş hali. E siz oku, yani o cümleyi okuduğunuzda o özeti açabilirsiniz. Ama yoğunluğu herkes açamaz. Mesela ya da Yunus Emre'nin e, şiirlerini diyelim. Yunus Emre'nin şiirleri yoğun anlatımlıdır. Neden? Çünkü siz onu okuduğunuzda sadece ilk anlamını anlarsınız. Ama manevi anlamda kuvvetlenmiş birisi okuduğunda onun altında daha bir sürü anlam çıktığını fark eder.
Ya da mesela bazı kitaplar vardır, okursunuz. İlk okumada e, bir şey anlarsınız ama üç beş yıl sonra okuduğunuzda ah dersiniz, meğerse bunu da demek istemiş. İşte onun altındaki başka anlamları daha sonrasında görüyorsanız ya da işte süreç içerisinde bir başkası, yani ruhsal e, noktaları kuvvetli insanlar çıkartabiliyorsa işte yoğundur. O zaman yoğunlukla özlülük aynı şey değil. Özlülük özetleme durumu, yoğunluk ise anlam içerisinde anlam çıkma durumu. İşte soğan kabuğu gibi düşünün. Açtıkça altından başka bir şey çıkıyor. Açtıkça altından başka bir şey çıkıyor. Bu yoğundur. Ee, dediğim gibi özlülük ise neydi? Sadece özetleme durumuydu. Bir de özgünlük var. Onu yazmamışım. Özgünlük de şu. Mesela ben desem ki yazar hiç diğerleri gibi değildi. Ee, kendi alanında farklılıklar yarattı. Farklılıklar yaratması ne demek? Orijinal olması, yani diğerlerine benzememesi, kendi e, alanında farklı şeyler ortaya koymuş olması. O zaman orijinallik özgünlükle alakalı olmuş olacak. Bu konumuz da bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadığınız herhangi bir nokta varsa biliyorsunuz bana aşağıdan yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.